Merhaba, Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş ile eski eşi Gülüm Baktaş restoranda tartıştı. İşler iyice karıştı. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. İstanbul'un işçi sınıfının yaşadığı semtlerinden birinde lüks bir restoranda dün gece yaşanan olay dergilerin gündemine bomba gibi düştü. Ünlü oyuncu Barış Baktaş ile yakın zamanda ayrıldığı eski eşi Gülüm Baktaş, bebek sahibi olmak için buluştukları mekanda büyük tartışma yaşadı. Aynı gecenin ilerleyen saatlerinde olaylar kontrolden çıktı ve bu durum restoran müşterileri ve yoldan geçenler tarafından görüldü. Barış ve Gülüm çifti bir süredir ayrı yaşıyor olsalar da çocukları için ara sıra görüşmek zorunda kalıyorlardı. Bu toplantılardan biri de bugün öğleden sonra gerçekleşti. Son dönemde Barış Baktaş gündemde ve adı sık sık diğer kadınlarla birlikte anılırken, Gülüm Baktaş ise hamileliğinin son dönemlerinde yaşadığı stresle dikkat çekiyor. Bu görüşmede taraflar arasındaki sular bir türlü durulmadı. Toplantının amacı çocuklarını ilgilendiren önemli konuları görüşmek olmasına rağmen kısa sürede sesler yükseldi, sözler sertleşti ve gerginlik arttı. Restorandaki görgü tanıklarının ifadelerine göre Gülüm Baktaş, restorana oldukça gergin bir şekilde geldi. Stresli ve yorgun olduğu her halinden belli olan genç kadın masaya otururken gözyaşlarını tutamıyor, ara sıra elini karnına koyup derin derin nefes alıyordu. Hamileliği boyunca psikolojik olarak büyük baskılar yaşadığı söylenen Gülüm'ün bu akşamki görüşmede sabrı tükendi. Masadaki sohbetler giderek hararetli tartışmalara dönüşüyor. Gülüm ağlayarak, "Bu yükü tek başıma mı taşımak zorundayım Barış," diyor. Barış Baktaş, olayların büyümemesi için sakin kalmaya çalıştı. Eski eşinin bu hassas durumunu fark eden Barış'ın, ara sıra ayağa kalkıp Gülüm'ün elini tutarak onu sakinleştirmeye çalıştığı görüldü. Ancak Gülüm'ün öfkesi dinmemiş. Ortam daha da gerginleşmişti.
Bar çalışanlarının çiftin yanına giderek biraz daha sakin olmalarını istediği ancak uyarıların bir işe yaramadığı öğrenildi. O akşam bardan ilk ayrılan isim ise gözyaşlarını gizleyemeyen Gülüm Baktaş oldu. Yakın dostlarının tesellisiyle hızla uzaklaşan Gülüm, bardan ayrılırken ardında cevapsız sorular bıraktı. Barış daha sonra bardan yalnız ayrıldı. Gazeteciler, yüzü oldukça yorgun ve üzgün görünen Barış'a, "Her şey yolunda mı?" diye sordu. O sadece çocuğumuzun annesi değil. Aynı zamanda benim hayatımda çok özel bir yere sahip. Bugün zor bir gündü, diye yanıtladı. Bu gergin karşılaşma, ikili arasındaki ilişkinin ne kadar karmaşık ve hassas olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Olay kısa sürede hem medyada hem de sosyal medyada geniş yankı buldu. Barış ve Gülüm çiftçinin hayranları ise tarafların daha fazla zorlanmadan anlaşmaya varmalarını umuyor. Bebekleri için bir araya gelen ancak konuşamayan çiftin önü.